Gelin hep birlikte Aslan Burcu kadınını inceleyelim. Aslan Burcu kadını kendine çok güvenir. Özgüveni yüksek, güçlü karakterli kadınlardır. Aslan kadını oldukça çekici kadınlardır. Çekici oldukları kadar tutkulu kadınlardır. Etrafınızda akıllı bir kadın varsa Aslan Burcu olma olasılığı yüksektir. Mükemmelliyetçi kadınlardır. Her şeyin en iyisi onlarda olsun isterler. Mizah anlayışı çok gelişmiş kadınlardır. Çok gururlu, gururlarının önüne hiçbir şey geçemeyecek kadar ve gururları yüzünden birçok şeyden vazgeçebilecek kadınlardır. Aslan Burcu kadınının kişiliği ve dişiliği oldukça güçlüdür. Ancak kendilerini iyi tanıdıklarından bir o kadar da kibirli kadınlardır. Sürekli takdir edilmek isterler. Eğer ki Aslan Burcu kadınını etkilemek istiyorsanız saatlerce onun güzel, güçlü yönlerini anlatın. Sizi sıkılmadan dinleyecektir. Kendinden bahsedilmesi, övülmesi, takdir görülmesi aslan kadınının çok hoşuna gider. Aslan Burcu kadınını kaybetmek istiyorsanız da onu eleştirin. Hem de bol bol, uzun uzun ve izleyin. Sizden nasıl uzaklaşacaktır. Aslan Burcu kadını eğer sizden etkilenmiş ve size yeşil ışık yakmışsa o anda ateşli ve ihtiraslı bir kadına dönüşebilir. Cinsel hayatlarında da övülmek, güzel sözler duymak isteyen aslan kadınları mutlu bir beraberlik yaşıyorlarsa çok tutkulu ve keyifli kadınlardır. Eğitimsiz ve kendini geliştirmemiş aslan burcu kadınlarının egolarının yüksek olduğunu, kibirlerinin fazla olduğunu görebilirsiniz. Aslan burcu kadını sahneye, üne, şöhrete çok yakışır. Medyatik olmak, lider olmak onların doğuşlarından var olan bir şeydir.